Arkadaşlar herkese merhaba. Ülkemiz biliyorsunuz Covid hastalığıyla, Covid belasıyla mücadele ediyor. Evde kalıyoruz. Karantinada, gönüllü karantinalar yaşıyoruz. Bir yerde mecburuz çünkü bilim böyle diyor. Buna uymak zorundayız. Tabii evde boş boş oturmanın ya da sınırlı şeyler yapmanın dezavantajları olduğu gibi avantajları var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi bilgi üretimi, bilgi paylaşımı ya da yeni şeyler öğrenmek. Ben yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum, bilgi paylaşmaya çalışıyorum, video üretmeye çalışıyorum. Kendimce kendimi tatmin etmeye çalışıyorum bu anlamda. Şimdi bugün biliyorsunuz bir önceki videoda gyro sensör incelemiştik. Gyro sensörü biliyorsunuz yerçekim sensörü. 6 eksende farklı farklı fiziki bilgileri alıp bize onları hissedip Arduino'ya gönderebilen bir sensördü. Bugün bu sensörü kullanacağız yine. WS2812 LED ile birlikte kullanacağız. Bugün yapacağımız uygulamaya ben elektronik su terazisi diyorum. Eğlenceli bir uygulama, aynı zamanda başka projelerin içerisine de gömülerek güzel bir proje çıkartılabilecek bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin isterseniz lafı daha fazla uzatmadan uygulama nasıl ortaya çıkıyor bir ona bakalım. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi önce devrenin kablolamasına bir göz atalım. Ondan sonra kodlama kısmına da geçeriz. Şimdi ilk göze çarpan şey WS2812 yani Neopixel LED'in bağlantı noktaları. Neopixel bildiğiniz gibi tek bir noktadan bağlanması gerekiyor Arduino'ya. Bu da Arduino'nun 7. pini D-in, data in girişi Arduino'nun 7. pinine bağlanıyor. Diğer tarafta gyro'yu biliyorsunuz zaten. İki videodur gyro ile çalışıyoruz. SCL ucu Arduino'nun A5'ine, SDA ucuysa Arduino'nun A4 pinine girmek durumunda. Bu pin bağlantılarına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanında beslemelerde her zaman olduğu gibi doğru yapmanız lazım. Yanlış yapmanız durumunda özellikle gyro sensörü çok hızlı bir şekilde mefta oluyor diyelim. Şimdi lafı da daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçmek istiyorum. Kodlama kısmında çünkü bu videoda deryalar var. Haydi buyurun.
Arkadaşlar geldik en önemli yere, yani işin kodlama kısmına. Daha önceden de yaptığımız gibi kodu ikiye böldük. Sol tarafa tanımlamalarla ilgili olan kısım, sağ tarafa da kodun çalışmasıyla ya da algoritmasıyla ilgili olan kısmı koyduk. Şimdi soldan başlayalım. Include dosyaları, include satırları ne anlama geliyor biliyorsunuz. Kütüphane dosyalarının çağrılmasıyla ilgili olan satırlar. Burada 3 tane farklı kütüphane kullanıyoruz. Bir MPU6050'yi kullanıyoruz. Wire kullanıyoruz. Wire kütüphanesi biliyorsunuz I2C protokolü ile ilgili bir kütüphane. Ayrıyeten bir de Neopixel kütüphanesi var. Burada iki tane tanımlama satırı var. Define'larla tanımlamış. Birisi pin, diğeri num pixels. Yani bu şu anlama geliyor. Arduino'nun 7. pinini kullanacağız ve 40 tane Neopixel LED kullanacağız. Şeridimizde 40 tane LED var. İki tane fonksiyon satırı var. Fonksiyon satırları kütüphane dosyasına veri göndermekle ilgili olan satırlar. Üstteki Neopixel kütüphanesi ile ilgili, alttaki MPU 6050 kütüphanesi ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Burada iki tane değişken tanımlama satırı var. Bu değişkenler yer çekimini ve ivme değerleri okumak için olan değişkenler. Biliyorsunuz toplamda 6 tane farklı değişkenimiz var. Void setup'ta ise wire begin, yani I2C protokolünü çalıştıran satır, yer çekimi ve ivme verilerini okumak için gerekli olan satır ya da onu çalıştırma kütüphane satırı. Sonuncu olarak da Neopixel ya da Pixel kütüphanesini çalıştıracak olan satıra bakıyoruz. Sağ tarafa geçtiğimizde ise burası önemli. Void loop'ta ilk önce yaptığımız iş gyro ve ivme sensöründen okuduğumuz verilerin tamamını kaydetmek. Sol tarafta hatırlıyorsunuz burada değişkenler oluşturmuştuk. Bu değişkenleri bu satırla kaydediyoruz. Ardından küçük bir ayak oyunu var burada. Map komutunu bir önceki videodan hatırlarsınız. Map oranlamak demekti. Gelen AX verisi, aslında AX verisi çok yüksek seviyede bilgiler gönderiyor. Yani skalası çok geniş. Yanlış hatırlamıyorsam eksi 17.000 artı 17.000'de. Biz eksi 10.000 ile artı 10.000'lik kısmını oranladık. Çünkü çok fazla eğim yapmayacağımız için, çok fazla eğim yaparsak 17.000'lere kadar ulaşıyor. Ama eksi 10.000 artı 10.000 arasında bir değişim algılamak yeterli olacaktır bizim için. Bunları 0 ile 40 arasındaki verilere göndereceğiz. Niye 0 ile 40 arasındaki LED'lere gönderiyoruz? Çünkü elimizde bulundurduğumuz LED sayımız 40 tane. Hani daha fazla da olabilir. 100 tane, 1000 tane bile olabilir. Ya da daha az olabilir. Ama biz 40 tanesi, daha doğru söylemek gerekirse ben 40 tanesini seçtim. Şimdi burada algoritma kısmı önemli. Buraya dikkat etmenizi isteyeceğim. Burada temelde iki tane karar fonksiyonu var. Daha doğrusu bir tane karar fonksiyonu var. If AX eşitse 20 ise. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim gyro sensörden okuduğumuz veriler normalde eksi 10.000 ile artı 10.000 arasında gelen verileri biz 0-40 arasında dönüştürüyorsak eğer bunun tam ortası 20'dir. Yani 20 verisi gelmiş ise eğer bu şu anlama geliyor. Gyro'yu tam olarak yeryüzüne paralel tuttuğumuzda, tekrar ediyorum, gyro sensörü yeryüzüne paralel tuttuğumuzda, dümdüz tuttuğumuzda şöyle bir şey gerçekleştirsin. Bütün non-piksel, yani sıfırdan başlayıp non-piksele 40'a kadar giden bütün ledler yeşil renkte yansın. Bir sonraki aşamada, yani else'de ise durumu ikiye böldüm. Yani bu döngüyü ikiye böldüm. Aslında yine sıfırdan 40'a kadar gidiyor ama burada bölünmüş olan kısım sıfırdan başlayıp AX'e kadar olan kısım. Artık AX kaç olur? 15 olur, 17 olur, 22 olur, kaçsa. Önce buraya farklı bir renk göndermesi yaptım. Yani o sıfırdan AX'e kadar olan kısma kırmızı renk gönderdim. Çünkü biliyorsunuz buradaki renk tanımlamaları kırmızı, yeşil ve mavi şeklinde. 50 seviyesinde, yani 255'te göndermek çok fazla oluyor. İnsanın gözünü çok alıyor. Hatta kamerada görmemiz mümkün olamazdı. 50'ye kadar düşürdüm. Bunu kırmızıyı yaktım. Diğer tarafta kalan kısmında, yani AX'ten başlayarak non-pixels'e kadar, yani 40'a kadar olan kısmı da mavi yaktım. İşin kodlaması bu kadardı arkadaşlar. Şurasını öğrenmeniz çok önemli. Yani şurası daha önemli ama esas önemli olan kısım bu taraf. Burayı öğrenirseniz bu kodu kavramış olursunuz arkadaşlar. Şimdi kodun nasıl çalıştığına isterseniz bir bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerçekimi sensöründen okunan veriler önce Arduino'ya geliyor. Tabi I2C protokolü ile Arduino'ya geliyor. Orada yorumlanan veriler WS2812 LED'e ışık bilgisi olarak ya da konum bilgisi olarak gönderiliyor. Bu böyle söylenince bayağı resmi oluyor ama böyle oynayınca çok eğlenceli bir uygulama. Şimdi uygulamanın neticesine vardık, yani sonuna geldik. Sorularınız ve yorumlarınız için her zaman bekliyorum. Mutlaka bir şekilde cevap veriyorum. Ayrıca şunu da istiyorum. Yeni projeler, yeni uygulamalar için fikir verirseniz mutlaka bir şekilde değerlendirmeye çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.